otuz bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi dört. Bu meraklı gözler tahtadan yapılmış platforma çıkmış bir kurtarıcıyı can kulağıyla dinliyor. İki sene önce düşman süngüsü altında bin bir türlü acılar çeken bu insanlar iki sene sonra Halaskar'ını ağırlıyor. Peki Halaskar Gazi neden iki sene sonra büyük taarruzu yönettiği bu şehre tekrar gelmişti? Bunun cevabı için iki sene geriye dönelim. otuz bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki, Büyük taarruzun zafere ulaştığı artık kesinleşmiş, Türk ordusu önündeki Yunan ordusunu denize doğru kovalamaya başlamıştı. Başkomutan Mustafa Kemal düşmandan arındırılmış olan savaş alanına indi ve dolaşmaya başladı. Yanındaki heyetle birlikte Berberçamı mevkiindeyken gözüne enteresan bir şey ilişti. Bir top mermisinin açtığı çukurun içinde üzeri yarı toprakla örtülü bir şehidin kolunu sancağı gökyüzüne doğru dik bir vaziyette tutarken gördü. Büyük bir şaşkınlıkla şehidin yanına gitti. Bu görüntüden çok etkilenmişti ve derhal şehidin kimliğinin bulunmasını istedi. Belki de dört yanı işgal altında olan Türk yurdu Anadolu'nun ne olursa olsun bayrağına olan sonsuz bağlılığını ve yine ne olursa olsun son ana kadar mücadeleden vazgeçmeyeceğini düşündü. Daha sonra savaşımızı en iyi anlatan olay işte budur. Bu anın örneği alınsın dedi. Yanında bulunan heyet örneği aldı. Fakat Mehmetçiğin kimliği tespit edilemedi. Bunun üzerine Kemal Paşa adı Mehmet olsun dedi. Çalışmalar yapıldı. Temel atma töreni için Kemal Paşa Afyon'a geldi. Tüm komutanlar, siyasiler, dernek yöneticileri ve halk bu olaya tanıklık ediyordu. Mustafa Kemal ve milletvekilleri araçlarını halkın alana gelmesi için vermiş, halk alana bu araçlarla getirilmişti. Şehit Sancaktar Mehmetçik anıtına ilk harcı Mustafa Kemal Paşa ve eşi Latife Hanım attı. Mekanın özelliği ve halkın coşkusu Mustafa Kemal'i çok etkilemiş olacak ki o gün her zamankinden daha anlamlı ve daha güçlü bir nutuk verdi. Sözlerinin her biri ayrı bir mesajdı. Özellikle düşmanlara karşı çok net mesajlar verdi. Şimdi sizlere bu sözlerin bir kısmını okurken o gün kayda alınan görüntüleri de toplu halde sunacağım. Mustafa Kemal cümlelerine kendisine güvenip Kurtuluş Savaşı'nın başına getiren millete teşekkür ederek başlamış, Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin nasıl kazanıldığına dair anlatımlarda bulunmuştu. Daha sonrasındaysa halkla samimi bir şekilde adeta dertleşmişti. Şu cümleleri kurdu. Efendiler, Türk vatanını almak düşüncesini, Türk'ü esir etmek hayalini genel ortak bir düşünce haline koymaya çalışanların da hak ettikleri sondan kurtulamamış olduklarını gözlerimizle gördük. Efendiler, kendilerine milletin geleceğe emanet edilen adamlar, milletin kuvvet ve gücünü yalnız ve ancak yine milletin gerçek ve kabul edilir yararlar elde etmesi yolunda kullanmakla sorumlu olduklarını bir an olsun hatırlarından çıkarmamalıdırlar.
Bu adamlar düşünmelidirler ki bir memleketi ele geçirip işgal etmek, o memleketin sahiplerine hükmetmek için yeterli değildir. Bir milletin ruhu baskı altına alınmadıkça, bir milletin karşılığı ve iradesi kırılmadıkça o millete hükmetmenin imkanı yoktur. Halbuki yüzyılların çocuğu olan bu milli ruh kalıcı ve sürekli bir milli iradeye hiçbir kuvvet karşı koyamaz. Hükmedilmek istenmeyen bir milleti esaret altında tutmayı başaracak kadar kuvvetli zorbalar artık bu dünya yüzünde kalmamıştır. Türk milleti son çarpışmalarıyla, özellikle burada kazandığı zaferle, kazandığı kararlılık ve iradeyle herkesce bilinen bu gerçekleri bir defa daha tarihin sinesine çelik kalemle kazımış bulunuyor. Efendiler, Afyonkarahisar Dumlupınar Meydan Savaşı ve onun son safhası olan otuz Ağustos Savaşı Türk tarihinin en önemli dönüm noktasını oluşturur. Milli tarihimiz çok büyük ve çok parlak zaferlerle doludur. Fakat Türk milletinin burada kazandığı zafer kadar kesin sonuçlu yalnız bizim tarihimize değil, dünya tarihine yeni bir yön vermekte kesin etkili bir meydan savaşı hatırlamıyorum. Hiç şüphe edilmemelidir ki yeni Türk Devleti'nin, genç Türk Cumhuriyeti'nin temeli burada sağlamlaştırılmış oldu. Sonsuz hayatı burada taçlandırıldı. Bu sahada akan Türk kanları, bu gökyüzünde uçan şehit ruhları devlet ve cumhuriyetimizin sonsuz koruyucularıdır. Burada gerçeklerini söylediğimiz şehit asker abidesi. İşte o ruhları, o ruhlarla beraber gazi arkadaşlarını, özverili ve kahraman Türk milletini temsil edecektir. Bu abide Türk vatanına göz dikeceklere Türk'ün otuz Ağustos günündeki ateşini, süngüsünü, saldırısını, gücü ve iradesindeki şiddeti hatırlatacaktır. Efendiler, bu büyük zaferin çeşitli unsurları üstünde en önemlisi ve büyüğü, Türk milletinin kayıtsız şartsız egemenliğini eline almış olmasıdır. Bu olayın tarihimizde ve bütün dünyada ne büyük ne verimli bir inkılap olduğunu anlatmaya gerek görmem. Milletimizin uzun yıllardan beri hanlar, hakanlar, sultanlar, halifeler elinde onların yönetim ve baskısı altında ne kadar ezildiğini, onların hırslarını sağlama yolunda ne kadar büyük felaketlere ve zararlara uğradığını düşünürsek, milletimizin egemenliğini eline almış olması olayının bütün büyüklüğü ve önemi gözlerinizin önünde canlanır. Gerçi Büyük Zafer'in ertesi gününe kadar İstanbul'da halife ve sultan adı altında bir şahıs ve onun işgal ettiği hilafet ve saltanat unvanıyla bir makam vardı. Fakat bu zaferden sonra millet o makamları ve o makam sahiplerini hak ettikleri sona ulaştırdı. Efendiler, milli egemenlik öyle bir ışıktır ki onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar yanar, yok olur. Milletlerin esareti üzerine kurulmuş olan kurumlar her tarafta yıkılmaya mahkumdurlar.
Avrupa'nın ortasından ta doğunun diğer ucundaki binlerce senelik memleketlere bakacak olursak, Osmanlı İmparatorluğu'nun hak ettiği sonu da daha güzel anlayabilirsiniz. Arkadaşlar, saraylarının içindeki Türk'ten başka unsurlara dayanarak, düşmanlarla birleşerek Anadolu'nun ve Türklüğün karşısında yürüyen çürümüş gölge adamlarının Türk vatanından sürülmeleri düşmanların denize dökülmesinden daha kurtarıcı bir harekettir. Türk milletinin atalarının kutlu emaneti olan bu topraklarda tam anlamıyla efendi olarak yaşaması ancak o lüzumsuz ve manasız olmaktan başka varlıkları tam zarar ve felaket olan makamların yok edilmesiyle mümkün olabilirdi. Efendiler, onlar yüzünden Türk vatanının ve Türk milletinin geçirdiği acıları, üzüntüleri hissetmemiş bir ferdimiz yoktur. Bu kadar üzüntüler ve kötülükler geçirdikten sonra elbette Türk öğrenmiştir ki vatanı yeniden yapmak ve orada mutlu ve hür yaşayabilmek için mutlaka egemenliğe sahip kalmak, Cumhuriyet bayrağı altında bütün çocuklarını toplu ve dikkatli bulundurmak gereklidir. Efendiler, yüzyıllardan beri inleyen fakat baskıcıların, aldatanların, bilgisizlerin oluşturdukları engellerle yürek parçalayan sesini milletin kulağına duyurmayan zavallı vatan bugün diyor ki, can kulağınızı bağrında en derin üzüntüler duymuş annenizin samimi sözlerine sürekli açık bulundurunuz. Efendiler, Asya'da, Avrupa'da, Afrika'da hükmedici olma ve güç kabiliyetini göstermiş olan atalarımız zamanında bu sesi duymaktan geri çevrilmemiş olsalardı, Türk topluluğunun, Türk idealinin, Türk çıkarlarının korunmuş ve çoğaltılmış olacağı anavatanı bugünkü parçalanmış şekliyle mi miras alırdık? Efendiler, artık vatan imar istiyor, zenginlik ve refah istiyor. İlim ve hüner, yüksek medeniyet, hür düşünce ve hür zihniyet istiyor. Şeref, namus, istiklal, gerçek varlık. Vatan bu isteklerini tamamen ve hızla yerine getirmek için kurallı ve gerçek bir şekilde çalışmayı emreder. Efendiler, yüzyıllardan beri Türkiye'yi yönetenler çok şey düşünmüşlerdir. Fakat bir şey düşünmemişlerdir. Türkiye'yi. Bu düşüncesizlik yüzünden Türk vatanının, Türk milletinin uğradığı zararları ancak bir şekilde giderebiliriz. O da artık Türkiye'de, Türkiye'den başka bir şey düşünmemek. Ancak bu düşünceyle hareket ederek her türlü kurtuluş ve mutluluk hedeflerine ulaşabiliriz. Efendiler, bizim milletimiz vatan için, özgürlüğü ve egemenliği için özverili bir halktır. Bunu da ispat etmiştir. Milletimiz yaptığımız inkılapların kararlı savunucularıdır da. Benliğinde bu huylar yerleşmiş bir milleti yürümekte olduğu doğru yoldan hiç kimse, hiçbir kuvvet alıkoyamaz. Efendiler, milletimizin egemenliğini eline aldığı gün bilmeyen kalmamıştır. En karanlık kötülüklerin en derin uçurumu kenarında bulunuyordu. Maddi kuvveti yıpratılmış, savunma araçları elinden alınmış, manevi dünyası kutsal saydıkları saldırıya uğramış, üzücü bir durumda bulunuyordu.
Bütün bunlara rağmen varlığını ve istikrarını kurtarmaya karar verdi. Bu kararında başarı sağlamak için bütün milletin kendine bir hedef ve hareket seçmesi gerekiyordu. Bütün milletin o hedef üzerine mutlaka başarı sağlamayı amaç kabul etmesi gerekiyordu. Millet bütün varlığıyla, bütün özveriliğiyle, bütün inancıyla o hedefe beraber yürümeli ve mutlaka başarılı olmalıydı. Efendiler, o hedef burasıydı. Amaç olan başarı burada kazanılan zaferdi. Efendiler, milletimizin bundan sonraki işinde de başarılı olabilmek için milli hedeflerini bütün açıklık ve kesinlikle bütün vatandaşlarının gözünde ve yüreğinde bütün parlaklığıyla belirlemiş bulunuyor. İsterseniz benim burada hedef dediğim şeyi siz milletin ideali olarak adlandırınız. Fakat bu ünvanı verirken dikkat ediniz ki hayal olan bir anlama kendinizi kaptırmayın. Efendiler, milletimizin hedefi, milletimizin ideali bütün dünyada tam anlamıyla çağdaş bir sosyal toplum olmaktır. Bilirsiniz ki dünyada her toplumun varlığı, kıymeti, özgürlük ve kurtuluş hakkı sahip olduğu öze uygun yapacağı çağdaş eserlerle mümkün olur. Uygar eser oluşturmak yeteneğinden yoksun olan milletler hürriyet ve kurtuluşlarından ayrılmaya mahkumdurlar. İnsanlık tarihi baştan başa bu söylediklerimi doğrulamaktadır. Uygarlık yolunda yürümek ve başarılı olmak hayatın şartıdır. Bu yol üzerinde bekleyenler veya bu yol üzerinde ileri değil geriye bakmak bilgisizliği ve dikkatsizliğinde bulunanlar uygarlığın coşan seli altında boğulmaya mahkumdurlar. Efendiler, çağdaşlık yolunda başarı yenilenmeye bağlıdır. Sosyal hayatta, iktisadi hayatta, ilim ve fen alanında başarılı olmak için tek olgunlaşma ve yükselme yolu budur. Hayat ve dirliğe hükmeden emirlerin zamanıyla değişme, olgunlaşma ve yenilenmesi zorunludur. Uygarlığın buluşları, fenin harikaları dünyayı şekilden şekile geçirdiği bir dönemde yüzyıllık eskimiş düşüncelerle, geçmişe tapınmakla varlığını korumak mümkün değildir. Efendiler, milletimiz burada belirlediğimiz büyük zaferden daha önemli bir görev peşindedir. O zaferin anlaşılması milletimizin iktisat alanındaki başarılarıyla mümkün olacaktır. Bilirsiniz ki ekonomik açıdan zayıf bir yapı fakirlikten kurtulamaz. Kuvvetli bir uygarlığa, refah ve mutluluğa kavuşamaz. Sosyal ve siyasal felaketlerden yakasını kurtaramaz. Memleketin yönetimindeki başarı da ekonomisinde edinilen bilgiler derecesiyle uygun olur. Hiçbir medeni devlet yoktur ki ordu ve donanmasından önce iktisadını düşünmüş olmasın. Memleket ve istiklal savunması için varlığı gerekli olan bütün kuvvetler ve araçlar ekonominin genişleme ve açılmasıyla mükemmel olabilir. Milletimizin özünde bulunan kuvvetli karakter, sarsılmaz irade, ateşli milliyetçilik, iktisadi başarılardan kaynaklanacak verimlerle de hak ettiği derecede desteklenmek zorundadır. Efendiler, artık bugün hayat ve insanlık gerekleri bütün gerçekliğiyle ortaya çıkmıştır.
Bunlara karşı olan söylentiler ahlak ve inanca uymaz. Gerçek ortaya çıkınca yalan ortadan kalkar. Boş sözler, uydurmalar kafalardan çıkmalıdır. Her türlü yükselme ve olgunlaşma yeteneği olan milletimizin sosyal ve fikri inkılap adımlarını kısaltmak isteyen engeller derhal yok edilmelidir. Efendiler, son sözlerimi özellikle memleketimizin gençliğine yöneltmek istiyorum. Gençler, cesaretimizi destekleyen ve devam ettiren sizsiniz. Siz almakta olduğunuz eğitim ve anlayışla insanlık yüksek karakterinin, vatan sevgisinin, düşünce hürriyetinin en kıymetli örneği olacaksınız. Ey yükselen nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve devam ettirecek sizsiniz. Arkadaşlar, bu gazilik ve şehitlik diyarını terk ederken şehit askeri hep beraber saygıyla selamlayalım. İşte Mustafa Kemal Atatürk'ün bizzat yapılmasını istediği heykel ve o gün o kutlu ortamda yapmış olduğu konuşma budur. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kalın sağlıcakla.